Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda arkadaşım Talha ile birlikte Going Up diye bir oyun oynuyoruz. Merhaba Talha.
Merhaba.
Şimdi arabayla geziyoruz. Ah! Uçtum. Evet, arabayla gezeceğiz. Arabaya binemezsin diyor ama, ama ben biniyorum. Nasıl oluyor bu Talha? İşte sihrin gücü arkadaşlar. Sihrin gücü bu. Ve kaza yaptık. Enes Batur kaza oldu.
Ya ağaca çarpsaydık daha iyi. Dur lan. Gelsene dur bir daha bir şey de.
Evet arkadaşlar, şu an geliyoruz. <clears throat> Dur. No. Arkadaşlar, Enes Batur kaza olmuş. Görebilen var mı? Vallahi ben görmüyorum şu an.
Abi ay kırmızı araba orada.
Kırmızı araba yok. Siz görebiliyor musunuz?
Sen neredesin? Ah. Sen neredesin şu an?
Gördüm. Enes Batur kaza. Gördünüz değil mi şu çatıya? Çatı mı? Yo. Heh. Geldim. Gördüğünüz gibi şu an Enes Batur kazanın yanına doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı olalım biraz. Hı. Ve Enes Batur kaza.
Aa geldi.
Aa, bu nasıl bir Enes Batur kaza? Nerede bu Enes Batur kaza?
Çıktı.
Ha?
Aa, tutamıyorum. Evet,
Evet, dünyanın en üzücü şeyini yaşadık şu an. Gördüğünüz gibi uyuyakaldım arabası. Araba okula geç kaldı ve uyudu. Burada da Tofaş'a benzeyen, Jeep'e benzeyen, yarış arabasına benzeyen, Lego'ya benzeyen bir arabamız var. Ve bunu da yine Talha kullanıyor.
Ne?
Çünkü gördüğünüz gibi bakın burada benim yaşım dokuz, hatta benim yaşım dokuz şu an. Benim yaşım yazmadığı için. Talha'nınki ise on yedi. Yani Talha şeymiş. En, en büyüğümüz o. Benim yaşım dokuz bu oyunda. Çünkü oynamıyorum ben. Daha çok edit ve Roblox'ta uğraşıyorum. O yüzden
Dikkat birine vur. Aa.
dikkat dikkat. Arabamız patlıyor. Hem de beni eziyor.
Az önce kaza yaptık.
Çarp. Bu ne?
Nene. Teyzem o.
Kıyafet.
Morph Collecting. Herhalde yapım aşamasında olan bir yer diye düşünecektim.
Ben de şey yazıyor. Mor kıyafetleri yazıyor.
Morph kıyafetleri yani lütfen düşün, düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şeyse ağlayacağım. Wow! Wow, this is mük.
Hadi bay bay, ben kaçarım.
Mama. Gitme. Mama. Dur şunu da gireceğim. Artık dünyanın en güzel kızıyım. Gidiyor. Kaç. Kaç. Kaç.
Kimya, kimya odasına gidiyorum.
Kimyanı kıracağım. Kimyanı bozacağım. Koş. Evet arkadaşlar, şu an Talha'nın kimyasını bozmaya çalışacağız. Bismillah. Atatürk'ün Anıtkabir'e benziyor burası internet olmadığında.
Hidrojen peroksit, peroksit.
<clears throat> Six zero six zero six zero six.
Mavi yemek boyama.
Acaba hangi sınıf? Yaş on yedi.
Bulaşık sıvı.
Neredesin sen? Yaş on yedi. Rum kaçtasın sen? Buldum seni.
elli dört.
Ehehe.
Aa! Film, diş fil, o ne?
Diş macunu.
Fil diş macunu taştı.
Hadi diş, dişlerimizi fırçalayalım.
Yaptı.
Gelin dişlerimizi fırçalayalım. Lafımı alır. Maraki topan. Talha sen şu an neredesin?
Bilmiyorum.
Evet şu an e, Talha'yı arıyoruz. Talha herhalde havalarda uçuyor şu an. Kızlar tuvalet. Bir bu kadar güzel bir kız erkekler tuvaletine girerse ne olur? Hiçbir şey. Neresi burası kız sanırım. Burası da erkek. Sanki okuldan atılırım. Aa! Arayayım yine de ben tuvaletleri.
E, yaptı. Aa.
İşte bakın zortlattık.
Yaş on yedi robotik programı program. Aa, robot yapıyor.
Ha koş.
Robot.
Robot yapıyorsa ben nereye gidiyorum? Çıkmak istiyorum.
Robot robot.
Hangi kimya dersi?
Yok burası değil. Room elli üç.
Allah.
Oh! Buldum seni ben de. Haha. Yakala.
Tornavida.
Mükemmel bir insanım şu an. Ne jumping campa. Ben gidiyorum bumerang almaya. Hadi bay bay. Tabii ki de hızlandırmayacağım. <laughs> Funk. Şu an elimde her şey var bu arada. O oyunun hilesini yaptım. Wow. Şu an arkadaşlar bumerang almaya gidiyoruz.
Robotu aldım. A B D'yi
A B C'yi mi unuttun?
robot.
on yedinci yaşına nasıl girdin sen? Doğum günüme özel giyindi. Ama doğum günümü yapmamışlar. <laughs> Bumerang yürüm. Finyo bumerang. Tamam yürüyoruz. Tamam. Tamam.
Aa, dur lan.
Ne yapacağım ya? He, bumerangımı alacağım. Bu sanırım. Evet aldım. Ne oldu? Yani şimdi ne yapacağım? Merak ettim. İlerliyoruz. Evet, tuvalete mi gireceğiz? Arkadaşlar şu an bir gram bile bir şey anlamadım. Ne? Sky bilmem nesi. Attım. Bunu da attım. Yok atamıyorum. Heh, attım. Click sky and on. Touch it.
Hadi be.
Koşup açacağız sanırım. Heh. Attım. Ama anlamadım ya. Neyse arkadaşlar biz bir Talha ile buluşup gelelim. Arkadaşlar maalesef şu an Talha ile buluşamadık ama doğum günüm var. Happy birthday to you. Mandalina suyu. <clears throat> Yemeğini ye de uyu. İnşallah o şarkıyı koyarlar. Hadi ilk ben oturacağım. Bu. Disco. Açtım, ne çıktı? Skip bu. <gasps> O değildir. Bu değil, dur dur. Ya işkence. Bunun adı bisiklet değil. Bunun adı işkence bisikleti. Neyse. Talha biz bir yerde buluşalım. Hatta nerede buluşalım? Benzincinin orada buluşalım, tamam mı?
Hı.
Şu an o kadar hızlıyım ki. Biraz sonra da inşallah Enes Batur kaza yapmam. Ama kulağımı, iki kulağımı da patlatıyorum. Şu an o kadar büyük bir çakallık yapacağım ki. Bakın şimdi. Sa- Ay yanıyor sandım. Şimdi bunu kırmaya çalışacağım. Talha'yı bekliyoruz. Hala gelmiyor. Bu Talha'nın em, benim kanalımda yaptığı ilk ikimizin videosu şu an. Talha'nın kanalına da abone olun. Siyahlı olan. Öbürü değil yani. Talha Kral yazıyorsunuz. Siyahlı olan.
Oğlum şu çılgın robot var ya dövecek.
Talha gelmeni bekliyorum çünkü burada Enes Batur kaza mix var. Enes Batur Pro Max.
Uy bu.
Enes Batur kaza Pro Max var burada şu an.
on sekiz yaşına giriyorum zaten.
Ben de on yaşına girdim.
Okul dans.
Uçuyorum.
Dans.
Uçuyorum. Uçma hilesi buldum.
Oha! Neredesin?
Şey, doğum günü yaptığımız yerin oradayım arkadaşlar, gördünüz. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.